John, John. John, John, John. Semih zegt dat jij John bent. Dat is niet grappig.
Herkese günaydın Semih. Günaydın oğlum, ağzında yemek ama.
Nee, dat is Philip.
Can günaydın.
Mama, daar lijkt Semih.
Selin günaydın.
Mama, daar lijkt Semih hetzelfde.
Evet, çok benziyor değil mi? Ceylin sana da günaydın bebeğim.
En Semih heeft Elze ook op die foto.
Canım kızım. Güzel gözleri var değil mi?
En hij kijkt daar scheel.
Çekik birazcık. Ya gözleri Semih'in anlatıyoruz. Ceylin'le konuşuyoruz. Birazcık çekik. Selin sen de çok tatlısın kızım.
Hij is zo.
Çok tatlısınız.
Nee.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz hızlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Çünkü bugün biraz geç kalktık. O yüzden şimdi ekmeklerini yiyip içeceklerini içip okula doğru gidiyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Bizi izlemeye devam edin. Selam arkadaşlar. Herkes hoş geldi. Biz zaten hoş geldiniz dedim ama tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Hazırlandım. Bugün biraz daha başım hafif ağrıyor ama iyiyim çok şükür. Ve sizlerle birlikte evi geri eski haline döndüreceğim arkadaşlar. Saçımı bu arada yıkandım. Saçımı da jel ve bir şeyler içine kattığım için kuruması için üsttekinde biraz daha böyle modele girmek için böyle üstten bağlıyorum arkadaşlar. Sonra açılınca daha böyle modele birazcık daha folime oluyor arkadaşlar. Ben şimdi astım geri süsleri geri toplamaya başlayacağım. Çünkü geri eski düzenimize, sakin hayata geri dönmek istediğim için, yani sakinliğe geri dönmek için bu kalabalık bana böyle fazla istemiyorum kalabalık. O yüzden hemen toplamaya başlayalım arkadaşlar. Yazıcıyı da yukarıya götüreceğim. Burada yazıcı da vardı. Fazlalıkları hemen toplamaya çalışacağım. Bu evi süpürüp sileceğim arkadaşlar. Ondan sonra da bugün montajı bayağı geç yapacağım herhalde. Aynen geç yaparım herhalde. Çünkü yapacağım çok işler var bugün arkadaşlar. Hadi bakalım elleri sıvayalım. Bismillah deyip başlayalım.
Arkadaşlar burada ben fırını buzdolabının üstüne koyacağım. Buradaki tahtayı çıkarmaya çalışıyorum. Bakalım yapabileceğim mi? Çünkü burası sade oldu mu o kadar da benim için daha sakin bir ortalık biraz daha sakin duruyor arkadaşlar. Şöyle kamerayı düzgün koymak istiyorum. O yüzden ne kadar sakin benim için olursa o kadar iyi. O yüzden bu tahtayı da çıkarıyorum buradan. Oh be! Boşaldı burası, daha da güzel durdu. Hem sade üstteki bunu çıkarırsak tabii ki. Çok daha iyi oldu arkadaşlar. Böyle vallahi içim açıldı ya. <laughs> Mutfağım açıldı, benim içim de açıldı. Çok eşya olduğu için kaldırdım. Ne kadar sadelik olursa o kadar bana huzur veriyor arkadaşlar. O yüzden çok iyi oldu diye düşünüyorum bu taraf mutfağımın.
Mutfak hemen hemen toplandı, temizlendi. Süsler de gitti. 4 ay sonra Ceylin'in yaş günü 6. ayın 11'i. Kaldırdım. Ceylin de sonra kullanabilirim diye. Bunu şu an takmak istiyorum arkadaşlar. Bir saniye. So, evet. İşimi bitirdim. Şimdi birazcık dinleneceğim. 15 dakika sonra yola çıkacağım. Çünkü çocuklar okuldan eve geliyorlar. Onları almaya gideceğim arkadaşlar. Okul saati bitiyor. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bugün planım yok. Bakalım çocuklar gelsin ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. En azından birazcık temizlik oldu. Rahat oldu. Ferah oldu. Mutfağını da biraz mutfağı da temizledim. Çoğu arkamdaki eşyaları bahçeye çıkardım. Şimdi orası boş. Benim için çok güzel oldu. Biraz huzur geldi arkadaşlar. Ne kadar çok az eşya o kadar çok rahat ve huzur olur diye düşünüyorum. Mutfak da bitti. Burası da hazır aslında, temiz oldu sonunda. Şimdi de bahçeye hiç konusunu açmayacağım ama o konusunda yarın ya da başka gün açarım. Çünkü bugün yoruldum, birazcık dinleneyim. Sonra da çocukları aldıktan sonra ne yapacağımızı bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım bugün ne getirecek hayat bize. Haydi bakalım bugün şimdi çocukları az sonra almaya gittikten sonra tekrar görüşürüz. Şurada birazcık mantı vardı dipfrize kardeşim. Geçen defa kardeşim bize gelmişti. Biraz mantı getirmişti kendisiyle ve şu an o mantıyı pişiriyorum. Sadece kapak koymam lazım. Kimler burada? Kimler burada? Bir dakika, anne lambayı açıyor oğlum. Evet Can, selamlar. Yorulmuş halde biraz Can. Can biraz yorulmuş, yorgun görünüyorsun.
Ne ben ne?
Yorulmadın mı? <laughs> Okey. Selin nasıl? Aa, tokan değiştirmişsin. Çok güzel olmuş Selin. Tokan çok güzel olmuş. Oh, Selin konuşmayı istemiyor. Selin, Pelin. Oh, tamam. O zaman sana dokunmayalım. Semetçi, burada mısın? Anneanne de ne yaptın? Okay. Bu şekildeyiz arkadaşlar. Çocuklar televizyon açtık, izliyorlar. Biz de ay evi bir temizlediğim için çok mutluyum. Çok huzurluyum bu arada. Mutfağıma da çok mutluyum. Çok huzurluyum. Bu arada fırını dışarı koydum ama buraya da masa yaptım bu arada. Şimdilik böyle bana iyi geliyor çünkü çocukların çantalarını bu şekilde hazırlayabiliyorum. Ama burası boş olması çok iyi. Gerçekten bir huzurluk veriyor arkadaşlar. Böyle haydi bakalım şimdilik çantalarını hazırlayacağım çocukların. Okul çantaları hazırlanacak. Sabahleyin biraz daha bana yüküm azalıyor arkadaşlar. Yarın son gün, yarın yarım gün okulları var. O yüzden ön bahçe yapılması gerekiyor. Bir de arka bahçe yapılması gerekiyor. Ama bunlar hemen 1, 2, 3, 2, 3 günde olmuyor. Ön bahçede gördüğünüz gibi burada, evet gördüğünüz gibi dolu yosun yapraklar var. Ay minnoş geldi, ay minnoş geldi, hoş geldi. O yüzden yosunlar yaprakları toplamam ve geri toprağa Çapalamam lazım. Çiçekler miçekler alır mıyım bilmiyorum. Ama kenarını düzgün yapmak istiyorum. Belki onu yapabilirim. Araba yarına kaldı bu arada. Arabamızı alamadık bugün. Çocukların yemek saatine denk geldiği için bugün değil yarın direkt okuldan sonra, işten sonra Kaya çıkınca direkt hemen şey yapacak. Direkt hemen beni çocuklarla birlikte alacak. Birlikte arabamı almaya gidecek. Çünkü ben arabama <laughs> birisi binmesi gerekiyor. Oradan garajdan aldıktan sonra. O yüzden arkadaşlar böyle. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bakalım çocuklar erken uyutalım. Hafta sonu yaklaşıyor. Yarın okulun yarım günü o var. Saat 12'yi çeyrek geçe çıkıyorlar. Bilmiyorum, çocuklarla belki bir yere gitmek isteriz. Başka bir anneye de sorayım, bir yere gidelim mi çocuklarla birlikte. Böyle arkadaşlar, ben şimdi yemeğimizi, akşam yemeğimizi... Aa, taştı arkadaşlar. Bu arada konuşurken taştı burada. Böyle arkadaşlar, ben şimdi yemeği hazırlayayım. Yemeği yiyelim. Akşam yemeğimizi. Bayağı geç oldu bugün. Böyle bir moddayım ya, hani olur ya böyle tam böyle şey mod. 3 gündür başım çok ağrıyor arkadaşlar. Ayda bir kere böyle baş ağrısı tutar beni. Ve bu günlerde kendimi en çok yormama günlerim. Bunu fark etmişsinizdir. Belki o günlerde vlog çok fazla çekmiyorum. O yüzden böyle günlerde çekmemeye çalışıyorum. Kendime birazcık dinlenme vakiti ayırmak amacıyla arkadaşlar. Haydi bakalım, ben şimdi başlıyorum. Çok çene yapmaya başladım. O yüzden kapatıyorum iş başına.